altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa yirmi dokuz cevapları F C M yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı cevapları F C M Yayıncılık sayfa yirmi dokuz. C. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşlukları, yay ayraç içinde verilen kelimelerden uygun olanları ile tamamlayınız. Cevap, peygamberlik kavramı, İslam kültüründe nübüvvet ya da risalet kavramları ile ifade edilir. Peygamberler, getirdiği vahiylerle insanlara doğru yolu göstermiş, onları iyiye ve güzele yönlendirmiştir. Peygamberler güzel ahlakları ve erdemli davranışlarıyla insanlara örnek olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz altmış altı ayet ve yüz on dört sure yer almaktadır. Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve anlamaya önem vermeliyiz. Hazreti Adem, A S S, tüm insanlığın atasıdır. Atalarımız Kur'an-ı Kerim'i okurken ve taşırken belden yukarıda tutmaya özen göstermiş. Erdir. Ç. Aşağıdaki ifadelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap bir. Y. Yüce Allah, C C, Hazreti Adem, A S S, ile eşi Hazreti Havva'yı ilk olarak dünyada yaratmıştır. İkinci D. Tevrat, Zebur ve İncil adlı ilahi kitaplar, insanlar tarafından değişikliğe uğratıldığından, Allah'tan C C geldiği şekliyle günümüze kadar ulaşamamıştır. Üçüncü D. Kunut duaları, vitir namazının üçüncü rekatında okunur. Dördüncü Y. Peygamberlerin güvenilir olma sıfatına tebliğ adı verilir. D. Kunut dualarında eksik bırakılan bölümleri tamamlayınız. Cevap: Allahümme inni nestefnüke ve nestafiruke ve nestehdik. Ve nüminübike ve netübü ileyk. Ve netevekkelu aleyk. Ve nüsnüf aleykel hayra küllehi neşkürüke ve le nekfürük ve nahleu ve netrükü men yefcürük. Allahümme iyyâke nabüdü nerci ve nescüdü ve nahşa ve leke nüsallı rahmeteke ve ileyke nes ve nahfid azabek inne azabeke bil küffâri mülhık. altıncı Sınıf F C M Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı sayfa yirmi dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.